Serbest Players kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Sıla. Bugün sizlere bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Bir dakika, şunu yanlış bir şey yaptım arkadaşlar. Daha demin yapıyordum. Videomu çektim arkadaşlar. Video olmadı. Neden olmadı derseniz ses kaydını yapmam için ben kulaklık kullanacağım arkadaşlar. Artık şimdi kulaklıkla sesimi deneyeceğim. Bakalım nasıl olacak arkadaşlar. İnşallah bu videoda böyle çöpe gitmez. İnşallah arkadaşlar şöyle kulaklığımı taktım. Hadi bakalım inşallah sesim nasıl geldiğine bakacağım şimdi arkadaşlar. Videoyu birkaç saniye. Bakalım arkadaşlar sesim artık nasıl geliyor. Sesim yine aynı düzeyde geliyor ama arkadaşlar biraz daha bağırmam lazım olacak sanırım. Şu oyunun sesini de açarsak çok hoş olacak. Hayır, müzik ve sesler. Aynı şekilde tamamdır. Of, kulağıma acıtıyor arkadaşlar kulaklık. Kulağıma acıtıyor diye tuhaf bir isim var. Neyse tamam. Şu şekilde. Arkadaşlar yeni bir blok gelmiş. Şu an ben niye uçamıyorum? Ha, tamam. Uçtum, yeni bir blok gelmiş arkadaşlar. Yani blok değil, blok renkleri gelmiş. Blok siyah, kırmızı, yeşil, kahve, koyu yeşil, kahverengi, mavi, pembe, yani mavi, mor, turkuaz, açık gri, gri, pembe, açık yeşil, sarı, mavi, eflatun, turkuaz ve maviden oluşuyor. Arkadaşlar sonrasında yünün dokusu değişmiş arkadaşlar. Şu şekilde yünün dokusu değişmiş. Gerçekten güzel bir dokuya sahip olmuş arkadaşlar. Bence güzel. Yine aynı renkler var. Sonra arkadaşlar yeni blok, yeni blok, bilmem bilmem. Arkadaşlar çok güzel bir blok. Yani çok hoş bir renk veriyor. Yani çok hoş bir görüntü veriyor arkadaşlar. Yani güzel bir şey arkadaşlar. Şunu bir alayım, kullanacağım birazdan çünkü şu şekilde. Sonra arkadaşlar böyle bloklar gelmiş. Bunu yapmayı denedim yani şu şekilde. Bakın arkadaşlar. Şöyle de oluyor mesela. Duruma göre değişiyor. Sesi biraz fazla olmuş. Neyse arkadaşlar artık blok kırmam. Şu şekilde böyle gidiyor arkadaşlar. Gerçekten güzel bloklar gelmiş. Onun dışında arkadaşlar bir şey daha var. Şu blokları göstereyim. Bloklara bakın. Evet arkadaşlar bloklara baktığınızda göre şu şekilde bir kulaklığımı çıkartacağım. Arkadaşlar şu şekilde bazılarının isimleri her zaman hiç bilmiyorum. Alaz falan, yani Alaz, Blaze, uyandırıcı, yani ne bileyim arkadaşlar. Guest, yaşlı guard, nerede yaşlı gardiyan, Shulker. Hani bazıları Türkçe çevrilmiş arkadaşlar. Sınırı bozan mesela serseri. Shulker değişmemiş. Bir de Enderman İngilizce kalmış.
Arkadaşlar onun dışında değişen fazla bir şey yok. Bir de şurada şey var. Save it diye bir şey. Ne bilmiyorum arkadaşlar. Ben de bilmiyorum. Mesela bakın Shift 5'e bastığınızda görüyorsunuz şöyle bir şey geliyor. Mesela Shift 3'e bastığınızda gidiyor. Shift tekrar 3'e bastığınızda başka bir şey geliyor. Shift 4'e bastığınızda bu geliyor. Shift 5'e basıyorsunuz bu geliyor. Shift 6'ya basıyorsunuz hiçbir şey gelmiyor. Shift 4, Shift 6'ya basıyorsunuz böyle geliyor. Evet arkadaşlar tuhaf bir şey. Bilmiyorum. Ama gerçekten güzel olmuş. Beğendim ben bu sürümü. Sürüm değil arkadaşlar bu arada, screenshot, Snapchat neydi öyle bir şey değil. Arkadaşlar şu an rezil oldum ama bu şekilde, şu şekilde time set day ben komut kullanırsam arkadaşlar. Ve şu şekilde arkadaşlar gerçekten güzel olmuş ama da benim space tuşum niye çalışmıyor, evet. Ve niye ben böyleyim? Elytra var çünkü bende. Heh. Arkadaşlar değişiklik fazla bir şey olmamış. Yaşlı gardiyanı öldürünce arkadaşlar çoğunlukla ıslak süngerle balık çıkıyor. Onu söyleyeyim. Test ettim çünkü ben. Bu arada arkadaşlar bir videomuz 48 görüntülenme almış. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Utku'nun yaptığı Türk YouTuber'ların introları. Gerçekten güzel görüntülenme almış arkadaşlar. Bunun için de sizlere çok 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 teşekkür ediyorum. Ben hani video çekemiyorum fazla. Onun da nedenini açıklayayım şimdi. Şöyle ki arkadaşlar şey yapamamamın sebebi ne yazık ki şöyle ki bilgisayarım benim kalkıyor. Bugünlük açtım. Okula gitmedim bugün. Onun için açtım. Burada tuhaf bir ses de veriyor arkadaşlar. Güzel bir ses veriyor. Hani bu arada ara sıra benim klavye sesim geliyordu bildiğiniz üzere. Artık o klavye sesinden de kurtuldunuz. O şekilde arkadaşlar. Hani bu arada yazın iyi bir dönüş yapmayı düşünüyorum ben de. Arkadaşlar yazın güzel bir dönüş yapacağım. Neyse arkadaşlar like ve yorum atmayı unutmayın. Kanalımıza abone olmadıysanız hala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye bye.